Merhaba arkadaşlar de. De bakayım.
Aşağıya merhaba.
Arkadaşlar merhaba de. De bakayım. Ben Tunahan. De ben Nihan de.
Arayayım.
Video kapanırsa şimdiden bay bay. Ne yapıyorsunuz de.
Ne yapıyor?
Sizi seviyorum de.
Seni diyorum.
Bugün ne yapacağız Nihan? Şarkı açıp oynayalım değil mi? Oynayalım. Şöyle. Şöyle kamerayı koyalım derken düşüyor. Nereye koyalım? Buraya koyalım. Buraya koyduk. Heh, şarkıyı açıyorum. Hadi gel oynayalım. Hadi. Aha düştü. Hadi oyna. Dur bekle, şarkıyı ilerletelim biraz.
Ya bindi yürü bakalım.
Heh, oyna.
Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.
Bizi çalmadın adımı.
Hava kapalı, deme takalım.
Aa, telefonu düşürdü.
Arabaya bindi, yürü bakalım.
Telefonu düşürdü. Lan telefonu düşürme.
Tabi radyomuzda yine deme takalım.
Telefona tekme atıyor. Telefona tekme attı Nihan.
Çalmadın adamım.
Ya niye telefonu düşürüyorsun?
Çal hızlı çal, bizi de bir çal.
Düşürme bir daha telefonu.
Orman
Neyse.
Deda.
Azıcık çektik. Açalım mı şarkıyı?
Atalım.
Saçım şekilde. Saçım şekilde.
Takım dikiti.
Saçım şekil diyor.
Kanunları dedik D J kardeş seçip al.
Saçı kısa.
Biraz bal, tarçın zencefil ya da zerdeçal.
<laughs> Şuna bak ya.
Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Şu saça bak. <laughs> Sizi seviyorum de.
Ceryan yine gidik bro, güzel bahçe Kerbela.
Bay bay de.
Baya.
Video bu kadardı. Bay bay.
Baya.